Diyarbakır'da önce Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani çıktı sahneye.
Türk
Söylemek istiyorum ki biz tüm gücümüzle barış sürecini destekliyoruz ve onu destekleyeceğiz.
Alanı dolduran on binlerce kişiye seslendi. Kürtçe yaptığı konuşmasını Türkçe bitirdi.
Yaşasın Kurd Türk kardeşliği.
Yaşasın Türk ve Kürtlerin kardeşliği.
Yaşasın barış.
Yaşasın barış, bijî aştî.
Yaşasın özgürlük.
Bijî azadî.
Ardından Tatlıses ve Perver aldı mikrofonu. Dostluk mesajları verildi.
Kim barışa hizmet verirse diyor, o
O onun ellerine sağlık. O güzeldir.
yok küçüklerin gözlerinden büyüklerin ellerinden öperiz. Şimdi eğer benim bu samimi söylüyorum. Bütün kameralar da bizi izliyor, bütün dünya da duysun. Benim eğer erkek bir çocuğum olursa son herhalde olacak öyle tahmin ediyorum. Adını adını Barış koyacağım. Adı Barış olacak.
Ve o tarihi an geldi. Tatlıses giriş yaptı Türkiye.
Megri megri babo megri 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 dayı megri megri megri
Megri, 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 megri.
Şivan Perver ve İbrahim Tatlıses sahnedeyken protokolde de duygulu anlar yaşandı. Söylenen türkü protokolü ağlattı.
baba megri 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 dayı megri.
Genç gitti.